Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? on gün sonra ilk defa oyun videosu atıyoruz. Biliyorsunuz çok kötü bir felaket yaşadık zaten. Deprem bölgesinde olan insanlar birebir hissetti. Olmayanlar da televizyonlardan, sosyal medyadan gördü. Deprem bölgesinin zaten merkezindeydi benim evimde, ofisimde. Konuşurken sıkıntılar yaşıyorum, güçlük çekiyorum ama belki bir şekilde halleder diye umut ediyorum. Hani böyle bir dönemde emin olun psikolojimiz alt üst oldu. Oyundan ziyade benim bir işim olduğu için, benim mesleğim olduğu için, hayatımı tekrar devam ettirebilmem için de ihtiyacım olan şey olduğu için mecburen bilgisayar başına geçtim. Antalya'dayım şu an. Benim abim Antalya'da polis. Onun evine geldik. Onun evinde kaldık, sağ olsun bizi ağırladı. Onun üzerine de ben burada Antalya'da kendi evimi tuttum. Kendi evimi tuttuktan sonra da o eve bugün temizliğe vesaire gittik. Fakat benim bilgisayarım, ışık sistemi vesaire Maraş'ta olduğu için arkadaşlar şu an idareten e, zamanında benim çocuklara aldığım, abimin çocuklarına aldığım bilgisayardan video çekiyorum. Daha doğrusu video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. E, ışık kötü biliyorum, hani yüzüm karanlık düşebilir çünkü şu an telefonun flash'ıyla kendim ışık veriyorum. Deprem konusunda hani neler söylemem gerek bilmiyorum da herkes her şeyi söyledi. Rabbim vefat edenlerin mekanlarını cennet etsin. Çok fazla akrabamız vefat etti. Hani dayım, kuzenlerim, eşleri, çocukları, ya saymayalım. otuz binde insan vefat etti. Akrabası vefat etmeyen kimse yoktur o bölgede ya da ailesinden. Biz canımızı zor kurtardık. Oradaki ofisim kullanılmaz hale geldiği için de artık Antalya'da yaşamak kararı aldım. Rabbim utandırmasın. Allah evsiz kalan herkese de yardım etsin. Ben hani kendi psikolojimi toparlamak için şekilde giremedim zaten sosyal medyaya da. Sağ olsun benim moderatörlerim Tolga, Furkan, Hamit önderliğinde Remzi Kamalak adına, benim adıma yardım kampanyası başlatmışlar Discord'dan. Oradan da dekontlu bir şekilde yardımlarını yapmaya çalışıyorlar. Allah onlardan da razı olsun diyoruz. Bugün ne yapacağım? Hayatımın en zor videosu diyebilirim. E, top açılımı yapacağım. Arsenal'ın topları gelmiş. Bize devam etmek zorundayız. Elimizden yani modumdan dolayı kusura bakmayın. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Gülmeyi unuttuk diyebilirim. <laughs> O zaman başlayalım. Ben sizi çok özledim. Binlerce mesaj aldım, binlerce arama aldım, yorum aldım. Allah hepinizden razı olsun. Ben iyiyim, merak etmeyin. Yani tek derdim artık her şeyin normale binip hem de sizin karşınızda eğlenerek çekeceğim videolardır. Unutmaya çalışacağız. Yani unutulmaz bir felaket ama ne kadar başarabilirsek psikolojimizi toplamaya çalışacağız. Siz de dualarınızı eksik etmeyin. Maddi olarak yardım yapacak insanlar zaten yardımlarını yapmıştır arkadaşlar. Siz de dediğim gibi maddi olarak yardımcı olamayanlar, bağış yapamayanlar da dualarını eksik etmesin. Bir tane top açılmış. Bu topu büyük ihtimalle yeğenim açtı. Ee, dün tabletim ondaydı. Bir tane top açmış. Kimi çıkarmış ben de merak ediyorum. Chelsea topu. Ha, Cucurella gelmiş. İki tane daha Chelsea topu var. Bunlarla başlayalım. O zaman siz kimler çıkardınız bilmiyorum. Oyundan çok uzağım. on gün oldu. Zor ya, gerçekten çok zor. O yüzden şimdi tamamen her şeyi unutmaya çalışıp videomuza dönelim. Bakalım kim gelecek bize? Chelsea'den beş yıldızlı bir oyuncu geliyor.
Hocam altı numara ki Jorginho muydu? Chelsea yok, Thiago Silva'ymış. Thiago Silva geldi. Thiago Silva hala Chelsea'de mi ya? Merak ettim. Burada bir oyuncu kim gelsin? Koulibaly gelsin hadi. Gelirse Koulibaly gelsin. Ayrıyeten arka planımı görüyorsunuz. Hani iki tane Galatasaraylı yeğenin olunca böyle iki tane çakal. Böyle şeyler oluyor. Arka planım bu idareten zaten kendi evime geçtiğimde değişecek. Öyle bir durum. yirmi dokuz numarayla kim geldi? Atla bakalım. Havertz geldi. Havertz zaten bizde vardı. Arsenal toplarından Vieira, Rosicky, Bergkamp gelmiş. Son gündeyiz zaten. Burada Vieira'yı istiyoruz. Biraz top açılımı yapacağım. Allah'ım gerçekten hani şu psikolojiyi atabilmeyi çok isterim. Yani çok berbat bir şey. Yani gözümüzün önünde akrabalarımız ölüyor, evler yıkılıyor vesaire. Bunu birebir yaşamak çok fena bir şey. Allah büyük. Allah büyük hocam. Atla diyelim. Ricardo Pereira gelmiş. İlk dört beş gün boyunca arabada yattım. Bel fıtığı ameliyatı olduğumu biliyorsunuz. Belimi çok fazla zorladım bu süreçte de. Onun üzerine abimlere geldik. Orada kaldım. Bakalım şimdi kendi evimi de kurdum. Bundan sonra Antalya'dan devam edeceğiz. Ee, Rabbim ne gösterir bize. Şey, annemle konuşuyoruz. Annem Maraş'a geri dönecek. Babam da dönecek. Çünkü orada hani yaşı büyük olanlar top, hani benim toprağım, benim memleketim dediği için onlara dur diyemiyorsun, kal diyemiyorsun. Onların yaşam alanlarında bir sıkıntı yok çok şükür. Olsa hiçbir şekilde göndermeyiz, o ayrı dava da. Annemle bugün konuşuyoruz. Bir insanın gerçekten arkadaşlar kaderine, hani ömrüne böyle alnına şey yazılacak. Gurbet yazılacakmış. Ben seneler oldu. Kaç? sekiz sene oldu. Maraş'tan çıktım. Her dönmek istediğimde bir sorun oldu, başka şehire gittim. Her dönmek istediğimde bir sorun oldu, başka şehire gittim. Kendi ofisimi kurdum. Sadece bir gün video çektim. İkinci gün giremedim ofise. Annemin evine taşınmıştım. Ama her şerde bir hayır vardır. Eski kaldığım evde kalsaydım eğer ben, o dokuz katlı bir rezidanstı. O tamamen gitti. Hani canımı kurtarabilir miydim şüpheli. Şeyi hani her şey biterdi. YouTube adına da, işlerim adına da her şey biterdi. Ama çok şükür hani bir anlık kararla dedik annemin evine taşınayım, artık annemle yaşayayım dedim. Ha, kısmet olmadı ama her şeyde bir hayır varmış. Ne oldu? Canımızı sağ kurtardık. İşimize devam edebiliyoruz. Çok şükür ya. Garip, çok garip şeyler oldu. Çok şeyde Perşembe günü de gideceğim. Arabamı alacağım. Ee, bütün bilgisayar sistemi vesaire alacağım. Onları eve kuracağım. İşte cuma günü döneceğim. Büyük ihtimalle bu hafta sonu cumartesi pazar gibi şey yaparım. Ben de video çekmeye artık düzenli olarak başlamaya çalışırım. Şimdi şöyle bir durum var, örnek veriyorum.
Doktor olsan, ara versen, nefes alırsın gidersin yaparsın, tamam mı? Ama e, hiç problem olmaz. Ya da başka bir mesleğin olsa gidersin yaparsın. Yani herkes işine bakıyor. Ama bizim işte öyle bir şey yok. Bizim işte sürekli gülmek zorundasın. Güldürmek zorundasın. Bizim işin zorluğu bu. Motivasyon yüksek olmak zorunda. İnsanlar video izlemek için hani gülmek istiyor. Ben şimdi bunca şeyden sonra gelip ben buraya hani ne gülebilirim, ne espri yapabilirim, ne güldürebilirim. Bizim işi kötü yansıyor. Ha ara vereyim desem bizim arkadaşlar işin en kötü kısmı şu: algoritma diye problemimiz var. Ben eğer video çekmeyi bırakırsam uzun bir süre, bir ay kadar, ben tekrar video çekmeye başladığımda bu videolar keşfete düşmez, izlenmez. Yani bizim iş nankör. Sürekli yapmak zorundasın. Sürekli motivasyon yüksek olmak zorunda. O yüzden şey yapman gerekiyor. Ne yaşarsan yaşa, hani cenazeleriniz olsun, her şeyiniz yıkılsın. Şuraya gelip bu işi yapmak zorundasın. Garip, bu da işte bizim mesleğin cilvesi, en zor yanı. Yani ama bakalım, Allah büyük. Ve MyClub'a yakında harcadık bu arada. Yani ilk defa bu şekilde konuşuyoruz çünkü dilimiz tutulmuştu. Rahatladım biliyor musunuz size anlatırken? Gerçekten rahatladım yani. Yani benim konuşmaya ihtiyacım var. Bunu fark ettim. Ay, hadi bakalım ya, bir artık bir bir bir, bir epic gelsin ya. Vieira Big Time mi epic mi bilmiyorum. Vieira'nın özellikleri ne onu da bilmiyorum. Ha, Big Time'mış. Bergkamp bu ya. Vieira'ya gelelim abi. Tam ortası. Yani yok edici değilmiş ama olsun ya. Al, ay sıfırlıyordum. Alalım oynatalım ya. İnşallah çıkar da. Ha? Bir tane bize artık bir Big Time lazım ya. Time istiyorum. Bir tane Patrick Vieira yakışır. Oyun oynamayı unutmuş olabilirim. Yani ee, biraz botluk yapabilirim arkadaşlar. Gözlerinizi kapatarak beni izleyin, tamam mı? Bir süre. <laughs> Ama sonra toparlarım. Bakalım. Anlaş diyoruz hocam. Haydi bakalım. Ayrıyeten şunu da söylemek istiyorum. Bu deprem sürecinde çok YouTuber bana yazdı. Çok mesaj attı. Buradan PES Sevenler Birliği Sabri abime teşekkür ederim. Yazdı. PES Türkiye. Serdar Coşar abim yazdı. Teşekkür ederim. Vezir Bey yazdı. O da P U B G YouTuber dediğiniz gibi. Allah hepsinden razı olsun. Yani çok fazla ilgilendiler, sürekli yazdılar. Özellikle Sabri abi ve Serdar abi, Allah razı olsun yani. İnsan bugün de lazım. Ne kadar aran iyi de olsa kötü de olsa bu durumlar felakettir. Gurur, onur yapmaya gerek yoktur. Onlar da keza bunu göstermiş oldu. Hepsine çok sevgiler, saygılar. Hocam şöyle bakalım. beş bin dört yüz altmış, iki bin beş yüz My Club harcadık. Bir tane bir big time istiyoruz. Başka bir şey demiyoruz. Gelmedi. Evet. Bu adamın adını okuyacak halim yok. Şimdi devam edelim. Patrick Vieira istiyorum. Sadece Patrick Vieira istiyorum.
Atla diyelim on bir numara. Wilfred Zaha. Zaha. Benim burada yeğenlerim manyak, futbol manyağı. Belki ileri zamanlarda onlarla da video gelebilir arkadaşlar. Çünkü P E S'de oynuyorlar. Güzel oynuyorlar, Allah var. Birine altı attım, birine beş attıydım daha öncesinde. Daha önce buluştuğumuzda belki şu an şey yapmışlardır. Güzelleştirmişlerdir şeylerini. E, oyunculuklarını. Onlarla da oyun oynarız. E, top açılımı da yaparız ki şey, bütün futbolcuların adlarını biliyorlar. Manyaklar. Yani şöyle söyleyeyim. sekiz yaşında bir çocuk Luis Figo'yu biliyor. Şevşenko. Aha geldi. Aa. Bergkamp. Ettim. Bergkamp. Bergkamp geldi. Bergkamp. Bergkamp. Evet, Bergkamp geldi. İyi, hayırlı olsun. Burada bir şey çıkardık. Bergkamp'ı çıkardık. Ama bizim şu an tek derdimiz Patrick Vieira'yı çıkarmak. Şimdilik bu böyle kalsın arkadaşlar. Kısa bir video. Patrick Vieira için de hızlandırılmış bir top açılımı yaparım. Video dışında top açılımı yapar. Patrick Vieira'yı çıkardım, size gösteririm arkadaşlar. Şimdilik burada kalmamız daha mantıklı. Kar gibi de video çekmenin mantığı yok diyelim. Bergkamp çıktı, hayırlı uğurlu olsun. Videoyu beğendiyseniz, öyle mi, ne diyordum lan ben? Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ha, sizleri çok seviyorum.